Değerli arkadaşlar, bir altı Mayıs sabahında Deniz Gezmiş'in Hüseyin İnan'ın Yusuf Aslan'ın huzurundayız. Deniz Gezmiş'in kardeşi Bora abiyle birlikteyiz. Her sene olduğu gibi. Gençlik kollarımızla Ankara il Örgütümüzle birlikte hatıralarının önünde, mücadelelerinin önünde bir kez daha saygıyla eğilmek için buradayız. Geçmişten, geçmiş süreçlerden ders almayanlar aynı yanlışları tekrar ede dururlar. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarına karşı adil bir yargılama yapılmadığını, aslında onların kanun önünde, mahkeme önünde hiçbir suç işlemediklerinin ispatlandığını, onların bir idealin, bir mücadelenin üç neferi olduklarını, üç fidanı olduklarını şimdi herkes kabul ediyor. Ama o günlerde yerleşik düzen onları suçlu ilan edip onları suçlu ilan edip şeytanlaştırıp bu süreçte onlar hakkında algı operasyonları yürütüp siyaset kurumunun bir kısmı aradığı düşmanı, aradığı kendince tırnak içinde şeytanı, teröristi onlarda cisimleştirmişti. Ve bunun üzerinden kendilerine bir yer ve bir alan tarif ediyorlar. Bugün o tutumu savunabilen kimse kalmadı. Onların idamına el kaldıranların torunları bugün utanç içinde. O günkü o kararı taşıyabilen kimse kalmadı. Ama bugün burada Deniz Gezmiş'in arkadaşları var, ailesi var, dostları var. Onlar idam edildiğinde buradaki topluluğun herhalde yüzde sekseni seksen hayatta yoktu. Ama Aynı acıyı bugün yüreklerinde hissediyorlar. Aynı mücadele azmini yüreklerinde hissediyorlar. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarından bize kalan en önemli mücadelelerden bir tanesi Filistin meselesindeki samimi duruşları, kararlı duruşlarıdır. O günden bugüne bizlerin Filistin'e yaklaşımında hiçbir şey değişmedi. O gün Filistin Kurtuluş Örgütü ile dayanışma içinde olanlar, gidenler orada Filistin için ölüme gözü alanların samimiyeti aynen devam ediyor. Ama zaman zaman Filistin meselesinden siyaseten nemalananların bugün sırf Trump, Gazze güzelmiş, oraya oteller yapacağım, kumarhaneler yapacağım, Filistinlileri de başka ülkelere yollayacağım. Güpedüz soykırımın üstüne kalanlara teçhir uygulayacağım diyor. Bugün bunu söyleyene meydan okuma en sert cevabı verme günüyken dün yine bir telefon görüşmesinde satır arasında mahcup ve sadece Filistin konusu. Trump'a bunun kabul edilemez olduğu, karşı olunduğu, en sert tepkinin verileceği söylendi falan diyemiyorlar. Trump ise açıklamasında Erdoğan'la iyi geçinirim bir kez daha sanki hepimizle aklıyla alay edermiş gibi ama Erdoğan'ı hatırlatarak rahibimiz elindeydi istedim hemen verdi diyor. Trump Türkiye'ye şunu söylüyor Erdoğan'ın bir Filistin meselesi yok Erdoğan'ın bir iktidar meselesi var ve Erdoğan'a şunu hatırlatıyor. O zaman rahibi vermem demiştim bu bedende durdukça bu can. Ben seni tehdit edip almıştım. İstediklerimi yine yaptıracağım. Çünkü istediğim zaman seni yeniden tehdit edebilirim diyor. Ama bu meseleye karşı tam bir sessizlik var. Buradan bütün Türkiye'ye bir kez daha sesleniyoruz. Filistin meselesi bize deniz gezmiş ve arkadaşlarından mirastır. Ezilen hakların mücadelesi Anti-emperyalist mücadelenin somutlaşmış, vücut bulmuş, Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının üzerine gözyaşlarını, alın tellerini döktüğü, kanlarını dökmeyi göze aldıkları bir meseledir. Bu meseleye bu kararlılıkla, bu samimiyetle yaklaşmayıp, bu işten siyaseten kendilerine oyun kurmaya çalışanlara karşı altı Mayıs sabahı Deniz Gezmiş'in huzurunda bu kararlılığımızı, bir kez daha ifade etmek isterim. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, yaşamaya, mücadelelerini yaşatmaya, devrim bayrağını, emperyalizmle mücadele bayrağını dalgalandırmaya devam ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik örgütü, gençlik kolları onun peşinden yürümeye devam ediyor. Biz de Onlarla birlikte olmaya devam edeceğiz. Bir kez daha hepimizin başı sağ olsun, Türkiye'nin başı sağ olsun. Biz Deniz Gezmiş'in durduğu yerde durmaya devam ediyoruz. Yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği diyerek sehpayı tekmelemişti. Bugün Türk ve Kürt halkının kardeşliğini ve bundan sonra da barışı savunmaya hem terörün karşısında olmaya hem de Kürt annelerinin ve Türk annelerinin bir daha gözlerinin yaşlarının akmamasını savunmaya devam edeceğiz büyük bir kararlılıkla. Bu konuda tam bir demokrasi, tam bir eşitliği savunmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Kendileri işlerine geldiklerinde Kürt meselesi yoktur diyenler işlerine geldiklerinde Kürt siyasetçileri hatta Kürtleri verdikleri oy yüzünden cezalandıranlar, edep gösterenler bugün sadece bir cümle, bir slogana hep birlikte biat edin sorunun olmadığını söyleyin. Kayıtsız şartsız bize biat edin dedikleri için biz de onlara biz bu sorunun çözümüne sonuna kadar varız ama demokrasiyle varız, meclisle varız, insan haklarıyla varız, bütün Haksızlıklar ortadan kaldırılsın. O zaman varız dediğimiz için kendi tariflerine bizi sıkıştıramadıkları için bize mesaj yolluyorlar. Bize susun, mücadele etmeyin, senin kenara çekilin diyorlar. Mesajı aldık. Hayır diyoruz. O mesajı aldık biz pazar günü ve hayır diyoruz. Sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Sokaklardan çekilin diyorlar. Sokaklarda olacağız. Meydanlardan çekilin diyorlar. Meydanlarda olacağız. O mesajı böyle buradan geçen o mesajı aldık. Kabul etmiyoruz. Mücadele ediyoruz. O mesajı yollayanlara meydan okuyorum. Hodri meydan. Deniz Gezmiş'in kararlılığıyla. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.